Evet arkadaşlar, şu an Kızıldeniz'deyim. Şarm El Şeyh bölgesinde Alanya'mızdan S pasta getirdim balıklara. Bakalım şimdi S pastamıza balıklar nasıl tepki verecek? Su altında videosunu çekeceğiz. Gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin. Evet, balıklar gelmeye başladı. Ben Fatih Gargı, Alanyalıyım. Geçen hafta eşim Yeliz Gargı ile beraber Ürdün, Petra, Mısır piramitleri gezimizde Kızıldeniz'de balık hayranı olarak balıklarla beraber bir takım videolar çektim. Bu da internette birçok tıklanmaya sebep olarak haber oldu. Ben de çok mutluyum. Şimdi gittiğim tatillerde genellikle S pastamız, Alanya'nın S pastasını yanımda götürürüm. Çirdiğimi de götürürüm yolluk olarak. Oraya gittiğimde balık tutkunu biri olarak balıkların bizim S pastasına nasıl bir tepki vereceğini merak ettim. Bu sebepten dolayı böyle bir video çektim. Ee, çok ilgi gördü. İzleyenlere de, güzel yorum yapanlara da, arayıp mesaj atanlara da çok teşekkür ediyorum ilgileriniz için. Bu videonun viral olması, milyonlarca kez izlenip de ülke gündemine haber olmasından dolayı ben de çok mutluyum. Alanya'mızın S pastasından dolayı Alanya'nın tanıtımına da bir katkımız olduysa çok çok daha mutluyum.